Evet arkadaşlar, Ahmetli Akdağ Tarım Fidancılığa geldik. Buradaki arkadaşımızla tanıştık. Şimdi bizi fidan bahçesine götürecek. Buradan fidanlarımızı seçeceğiz. Son kararımızı verdik. Trilye zeytin ağaçları. Birazdan gideceğiz. Evet arkadaşlar, Ahmetli Akdağ Tarım ve Fidancılığa geldik şu anda. Ee, dediğim gibi e, sizlere en güzel fidanı seçip buradan hediyemizi akşam teslim edeceğiz. Çekilişte de. Şimdi buradan fidanlarımızın yanına gidelim. Güzel bir fidan seçelim arkadaşlar. E, Trilye galiba bunlar.
Evet, deride.
Trilye fidanları.
Bir yaşında.
Bir yaşında fidanlar. Çok güzel. Ahmetli'mizde de böyle bir seçenek sunduğu için bizlere teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi buradan fidanlarımızı alalım. Akşam da eve gittiğimizde güzel bir çekiliş yapıp kime çıkarsa artık güzel bir hediyemiz olsun bizden de. Şimdilik alalım fidanlarımızı, sonra evde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için zeytinimizi aldık. Akdağ Tarım'a şimdiden teşekkür ediyoruz. Akşam videoda görüşürüz. Şimdilik yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, en heyecanlı yerine geldik şimdi. Çekilişleri yapabilmem için yorum yapan kişilerin şu anda ismini yazıyorum. Ve bunları güzel bir şeffaf kabın içerisine yerleştirip şöyle bir kap aldım arkadaşlar. Yine bunu içine katıp gözlerinizin önünde güzel bir çekiliş yapacağım. Vallahi aslında heyecanlıyım. Bakalım kime çıkacak. Çok merak ediyorum. Şöyle hızlı hızlı yazalım hemen. Arkadaşlar kırkın üzerinde bir çekiliş var. Yani kırk kırk beş arası falan bir isim yazacağım. Ee, bir çekelim bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum isimler kime çıkacak. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, herkesin ismini yazdım. Şöyle dörde katlayıp eşit bir şekilde herkesin aynı olması dikkat ediyorum. Tek tek atacağım böyle. En sonunda çekilişi yapıp artık herkes merak ediyor bana mı çıkacak diye çok arayanlar var, soranlar var. Biz de çekilişimizi yapalım. Söz de verdik, şimdi sözümüzden de dönmeyelim. Güzel bir çekiliş olsun. Bakalım kime çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle bir bütün yorum atan kişilerin isimlerini buraya yazdım üşenmeden. Tek tek şu anda vallahi kime çıkacak aslında merak ediyorum ben de çok.
Bu da böyle bir çekiliş videosu olsun arkadaşlar. Farklı bir video hazırlayacaktım ama kısa böyle beş altı dakikalık bir yani çekiliş videosu olarak hazırlayayım dedim. Mart'ın ikisinde de yayınlayalım diye söylemiştim ama onu da yetiştiriyorum aslında. Sözümüzden dönmeyelim. Zeytinlerimizi aldık geldik gördüğünüz gibi. Akşam oldu, şimdi evdeyiz. Sizlerin gözünün önünde de güzel bir çekiliş videosu olarak. Arkadaşlar bizden hani emeği, emeğiniz geçti. Herkes yorum attı. Abone oldunuz. Bizim de kendimize bir hani borç bildik bu işi. Şöyle güzel bir video hazırlayalım dedik yani. Evet arkadaşlar, en güzel noktasına geldik şimdi. Gördüğünüz gibi hazırladık. Burada herkesin ismi var. Şöyle güzel bir karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bakalım ilk çekilişimizi yapıyoruz bakalım. Kime çıkacak? Şöyle arkadaşlar, hatta gözümü kapatayım, bakmadan karıştırayım. Bir haksızlık, bir hile olmasın, aklınıza bir şey gelmesin. Dört tane fidan aldım. Söylediğim gibi üç kişiye zeytin fidanı hediye etmeyi düşünüyordum. Bir kişiye de bu YouTube kanalında bana yardımcı olan Engin arkadaşımız var. Bizim iş yerinden. Bütün her şeyini o öğretti. O yardımcı oldu. Yani buraya kadar gelmemin emeği de aslında odur. Onun için ona ekstra olarak da bir tane de yani üç kişiye vereceğim. Bir, bir tane de ona vereceğim arkadaşlar. Engin arkadaşımıza. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? İlk çekilişi yapıyoruz. Bakalım kime çıkacak.
Karıştırıyorum. Ve bir tane aldım. Bakalım sizin gözünüzün önünde şöyle çekiyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Hilmi Taş. Hilmi arkadaşımıza bir tane zeytini buradan benden hediye olsun. Hilmi arkadaşımıza buradan hediyemiz gitti. İkinci zeytin fidanı için söz verdik arkadaşlar ve sözümüzü yerimize getiriyoruz. İlk arkadaşımız Hilmi Taş. İkinci kişiye bakıyoruz hemen. Hiç bakmadan çok hızlı karıştırayım ki böyle harmanlayalım harmanlayalım iyice. Bir tanesi düştü buraya. Aldım geri. Haksızlık olmasın. Çektim bir tane daha. Bakalım. Evet. Oğuzhan arkadaşımız da çıktı. Oğuzhan. Oğuzhan arkadaşımız da çıktı. Desteklerinden dolayı ona herkese tek tek teşekkür ederiz. Üçüncü kişiye hızlı hızlı hemen yapayım ki. Herkes merakla bekliyor zaten kime çıkacak, kime çıkacak. Üçüncü arkadaşımızı da çekiyoruz. Bakmadan şöyle karıştırarak bir tane elime geldi. Bakalım bu kime çıktı? Hüseyin Hüseyin Yaşar. Evet arkadaşlar. Şu anda Hüseyin Yaşar. Hilmi arkadaşımız. Şöyle göstereyim. Ve Oğuzhan arkadaşımıza üç tane buradan zeytin fidanı benden hediye olsun arkadaşlar. Şöyle eğer görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle bir bakın. Şimdi zeytin fidanlarını getireyim. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Şimdi bir tanesi Engin arkadaşımızın, o ayrı. Şimdi şuraya bunu üçe böleceğim. Haksızlık olmasın yani. Üç tane arkadaşımızın isimleri çıktı. Oğuzhan arkadaşımız, Süleyman Yaşar ve Hilmi arkadaşımız da çıktı. Şimdi bunları ben numaralandıracağım. Ee, numaralandırdıktan sonra bu üç kişi arasında tekrar bir çekiliş yapacağım. İlk çıkan kişi birinci numarayı, ikinci numarayı ve üçüncü numarayı olarak şöyle yapayım. Hani tamamıyla hepsi aynı. Hepsi birbirinden güzel. Sadece güzellik olsun. Hani böyle şu bir numara olarak kabul edelim. Rastgele yapıyoruz hani. Ha o fidan güzeldi, bu fidan hepsi birbirinden güzel. Hepsini aynı yerden aldık. Zaten gördünüz hani. Şunu da iki numara olarak kabul edelim. Şöyle koyalım bunu da. Şöyle yaz yazalım. Tamam, bu yan dursun, önemli değil. İkiye bükelim şunu aslında. Şöyle daha iyi durur. Şunu da üç numara olarak kabul ediyoruz. Dur şunu da yan yapalım.
Bu iki numara. bir, iki, üç numara. Şimdi nasıl yapacağız? Şunları dökelim. Bu kalan. Yine bunları ben şöyle dörde katlayıp katayım. üç kişinin ismini. Şuradan. Oğuzhan, Süleyman ve Hilmi arkadaşımız. Şöyle karıştıralım bakmadan. İlk çıkanı bir numaralı zeytini vereceğiz. Kim çıktı? Yaşar. Yaşar arkadaşımızın fidanı şu. Buraya koydum. Dur düşürdük. Buraya bırakalım. Bu Yaşar'ın. Onu ben belli edeceğim. Bağlayacağım. Ona göre vereceğim. Şimdi yanlışlıkla oldu bir saniye. Şimdi şöyle yine gör, bakmadan bir tane daha çekeyim. Zaten Hilmi arkadaşımız iki numaralı zeytin. Zaten geriye de Oğuzhan arkadaşımız kalıyor. Ona da üç numaralı zeytini bizden hediye olsun. Hayrımız olsun. Bir fidan dikelim arkadaşlar toprağa. Yani öldüğümüzde de bu bizim fidanımız büyük. Yıllar boyunca kim yani meyvesini yerse de arkamızdan bir dua okur. Hediyesi olur. Güzel olur. Bu son kalanını da Engin arkadaşımıza hediye ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Ee, kısa bir video yaptım. Çekiliş videosuna söz vermiştim. Şimdilik bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Yani yardımlarınızdan dolayı, yorumlarınızdan dolayı, beğenilerinizden dolayı ve zeytinlerin fidanlarını bizden helal hoş olsun. Güle güle diksinler, büyüsünler. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.